Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve çok kolay bir pizza yapacağız. Patlıcan pizza yapacağız. Yaz mevsimi sonuçta ve patlıcanlardan faydalanmak gerekiyor. Çok kolay bir yemek, bir o kadar da lezzetli. O yüzden hemen işe koyulabiliriz. Bugün iki patlıcandan yapacağım ben bunu ama eviniz kalabalıksa tarifi iki katına çıkarabilirsiniz. İki patlıcan, şöyle Hatay'dan getirdiğim sihirli malzemem var, biber salçam. Maalesef domates salçasını getiremedim. Pandemiden ötürü çok eşyam vardı. Buradan böyle dandik bir salça aldım. Olsun, sizlerin eğer imkanınız varsa o zaman sizler alabilirsiniz. Vegan pizza yapacağız. Çünkü Zürih'teyim ve Zürih'te böyle e, Violife'ın çok güzel bir mozzarella'sı var. Türkiye'de de bir e, cheddar vardı. E, o da fena değildi. Onu kullanabilirsiniz. Ama eğer yurt dışındaysanız Violife'ın peynirleri gayet güzel. E, fesleğen, kuru fesleğen koyacağım ama taze fesleğenle daha güzel olur. Ben biraz üşeniyorum bunlara bakmaya. Zaten Türkiye'de de kedim onları yiyor. O yüzden pek alamıyorum öyle bitkiler. Ama siz varsa onu kullanın. İki, şöyle iki tane sarımsağım var, iki diş sarımsağım. Bunları ezeceğiz. Bir de isterseniz kekik koyabilirsiniz ama ben İtalyan baharatına taktım bu aralar. İçerisinde tabii ki bol kekik var ama başka şeyler de var. Ben bugün bunu kullanacağım. Siz istediğiniz gibi yapın. Ee, tabii ki tuzumuz var. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Şimdi bakalım nasıl yapıyoruz. Görüşmek üzere. Patlıcanları böyle pizza altı olacak şekilde ince ince doğruyoruz. Çok ince olmasın. Şu incelik kafi. Üzerine istediğiniz şeyi koyacak kadar bir genişlikte olması gerekiyor. Ne çok kalın ne çok ince. Çok kalın olunca da fazla geliyor açıkçası. Bunu ben yine kessem mi bilemedim. Kesmesek de olur. Çünkü öbür türlü çok küçük olacak. Şöyle dört parçaya böldüm. Evet, fırınımı ısıtırken şimdi malzemeleri hazırlıyorum. Biraz tembel bir kadın olduğum için bu fırın kağıtlarını çok seviyorum açıkçası. Bunun üzerine bu patlıcanları yerleştireceğim. Ve üzerine zeytinyağı ekleyip birazcık da tuzlayıp bir on dakika fırınlayacağım.
Benim fırınımın maalesef turbo özelliği yok. O yüzden en alta koymak zorundayım. Ama siz biraz yükseğe koyun ki üstü de güzelce pişsin. Tembel olduğum için şu pratik ev aletlerine bayılıyorum. Eskiden bunlar kauçuktu. Çok daha kolaydı. Bu plastikler o kadar iyi soymuyor ama işinizi birazcık kolaylaştırıyor. Bakın hemen çıktı. Özellikle büyükse sarımsak bundan almanızı tavsiye ederim. Çok işe yarayan bir şey. Çünkü sarımsak soymak biraz gıcık. Düşürdüm hay Allah. Bu arada on dakika tuttuğum patlıcanları çıkarıyorum. Evet, şöyle bir kaşık kadar domates salçası koyuyorum. Ben e, İtalyan salçayı aldım. Bizimkine biraz daha yakın olmasını umduğum için. Şöyle bir de yarım kaşık e, biber salçası koyacağım. Ben acı seviyorum. Eğer siz sevmiyorsanız daha az koyabilirsiniz. Şimdi sıcak suyla bunu birazcık eriteceğim. Sos kıvamına gelmesi gerekiyor. Üzerine sürülebilir şekilde olması gerekiyor. O yüzden şu şekilde biraz bunu eritmek istiyorum. Biraz daha koyacağım. Çok su koymayın. İşte böyle sıçrıyor. Bir ikincisi fazla sulu olur yemek. Onu istemiyoruz. Sadece patlıcanı şöyle hafif ve güzel bir şekilde kaplamasını istiyoruz. Görüyorsunuz biraz sos gibi oldu. Şimdi içerisine iki tane sarımsağı ezip koyacağım ve baharatları da ekleyeceğim. Başta söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Şöyle iki üç tane domates gerekiyor üzerine yerleştirmek için patlıcanların. Her birinin üzerine bir tane halka yeterli. O yüzden iki ya da üç domates deneyeceğiz. Ee, sanırım iki tane yeterli olacaktır bugün. Evet, on dakika kadar şöyle birazcık pişirdiğim patlıcanların üzerine öncelikle sosumuzu yayacağız. Bu sos çok güzel bir sos. Artarsa e, atmayın kesinlikle. Makarna için kullanabilirsiniz. Hepsini sosla kapladıktan sonra şöyle birer halka domatesi üzerlerine yerleştirin. Daha fazla da koyabilirsiniz. Ben bir tane koyuyorum. Bence kafi. Şu küçük içi boş olduğu için onu da ekledim. Bunu da ekleyelim.
Domates yetti.
Üzerine de şu vegan mozzarella'yı koyacağım bol bol. Siz başka bir şey de koymak isterseniz koyabilirsiniz tabii ki. Ama sömürüsüz opsiyonumuz olduğu sürece onu tercih etmek daha uygun olacaktır diye düşünüyorum.